S ah S ah ne yapıyorsunuz ağar ağar, hoş geldiniz ağar. Bugün GTA Vice City'nin 9. bölümündeyim. Evet, aynen öyle. Normalde ben bunu Twitch'ten böyle çekip şey yapıyordum. Ama bunu dün yayını açacaktım aslında ama yani şöyle bir sıkıntı oldu. Oyun ya şey kamera donup donup duruyordu, ondan dolayı şey yapamadım. Ha, oyun geldi, güzel. Devam. Çok devam. Neyse işte son nerede kaldım hiçbir fikrim yok bu arada. <laughs> Neyse bakalım devam. Sen kasıyor da niye kasıyor la bu? Mercimek. Kaldı. Tamam, şu an düzeldi. Güzel. Bu arada yeni uyandım, ondan mal gibi. Benim şu an neyin ne olduğunu şu an aklım basmıyor şu an. Dur. Nerede bu Diaz? Yavşak Diaz. Ha valla. D diyor da Diaz'dır diye düşünüyorum. Herhalde Diaz'dır. Ne bileyim ölçüyorum ki. Bak. Ama Davut bir yerde. Davut bir yerde. Neyse tamam. Hadi bakalım. Lan ama ne olsa ne oldu sana usta. Mercimek. Hayallerimle oynadım. Kaç. Topuk. Usta vay. Güzel arabaymış la, ver bakayım. Bir çorbacıya gidip geleyim. Enayi arabası. Aa, enayi arabasıyla devam. Ne yakınmış o ara. Güzel. Hadi bakalım. Ne boş yapacak herhalde. Yine boş yapacaktı bu yaş. Neyin başını yapacak acaba? Merak ettim.
What kind of incompetent fool are you? Fool! Fool!
Ağrı tam mal da.
Fool! Fool!
Mal ol.
Tommy!
What, Ricardo?
Ne var lan?
These idiots, they're always trying to screw you. That's the problem with this business. What do you think you're doing?
Hangarı sen de sektir et.
These pricks have failed me miserably. Soon any mom and pop will think they could sell Gallo in Vice City.
Evet.
What next, huh? The stinking mafia? That gang place is a fortress at ground level.
Ağlama lan. Yavşak.
So Quentin here, Quentin! Quentin! He'll fly you over the area. Eradicate them! What do you think you're doing?
Aynen. Gel, gel sikme onu. Tam yavşak bu.
What are you doing here?
Hey, I've been asking around, and it's obvious that Diaz jumped the deal and iced my brother.
And he'll kill you too.
I can take Diaz.
Aynen.
No, listen to me. I'll handle Diaz. He's beginning to trust me.
Oğlum lan Diaz değil mi yanımızdaki?
Quentin dedi ama bilemiyorum, Antan Diaz'a benzettim ben direkt.
One thing puzzling me. What's with Quentin?
I don't know. I always kind of liked it. Quentin Vance.
Vance? Your name's Lance Vance?
Hey, I got enough of that in school.
Lance Vance, poor bastard.
Where the hell are we headed anyway?
Prawn Island.
Vay.
You ever fire one of those from a whirly?
No. I'll get a bit of practice on the way, though.
Lan bağırma lan yavşak. Ne bağırıyorsun? He, buraya baskı atıyor, doğru doğru. Biliyorum. Tak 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 tak.
Damn, this is a war zone. Let's take out some of those guns.
Ives. Harbi Ives. Kendin sen bildiğine gel. Yandıma yandıma. Yok mu finale? Kendi gün. Sen bildiğine gel. Yandıma.
We're taking hits here, man.
Atla aşağı yavşak. Güzel. Lavuklar yerde. Bari nesin baba sen eğim kat rahatla kal. Bunu da patlat ha. Ya şunları da patlatayım güzel. Daha ne kaldı lan, bir şey kalmadı ki yani daha. Tak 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 tak. Lan. Bir diğerini dur lan. Heh, güzel. Eforsuz. Harbi eforsuz bu arada.
This thing ain't safe to fix.
Bu ne ama.
Take them out.
Eğim gat mıyım neyim ben böyle ya. Gat yaşayayım. Mekan baskını hadi bakalım. Bastık. Bugün de bastık arkadaşlar, evet.
You on my turf, asshole. You're going down.
Aynen. Ya çöplüğünü de sikerim senin de.
Okay, you're on your own from here.
Yavşak.
Good luck, brother.
Hamları attık Allah yeter. Bunlar eforsuz ha. Lan beni bir bırak da ineyim ama. Nasıl iniyoruz o bunda inmiyor da. B'ye basıyorum ne? Sinematik girmiş. Ya pompalı ne ama ne? Hasar ya. Bu yüzü varken pompalı ne? Gırı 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 ya. Yat oğlum. Güzel. Sen de yat oğlum. Güzel. Bunlar eforsuz zaten direkt. Bak. Lan mermi bitti. Lan. Lan aşağıda var mı? Var. Yok. Güzel. Lay. Lavuk sen oraya nasıl çıktı la bu lavuk? Neyse. Yat oğlum sen de. Güzel. Bu arada Çetin benim aim'imi kestin ki.
Harika atlıyorum. Sadece kafa. Ne karşıdan gidiyormuşuz vay. Şimdi nereden sıkıyor lan? Görünmüyor da. He. Yat oğlum. Ne? Enayi çantası. Vay. Eforsuz'u gramla zorlanmadım bu arada. Bari gramla zorlanmadım. Pata pata pata. Pata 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 pata. Nerede lan ineceksin lan? Ne yapıyor lan bu mal? Ha. Eforsuzdu bu arada. Kaç? 20 bin, 2000 aldık ama. 2000 için mekan bastık, milletin bir şeyini taradık. Harbi mercimek. Cimri köpek, insan biraz bir para verir lan.
Not so pleased with yourselves now, huh? <laughs>
Whoa, watch where you're waving that thing.
No more pigeon shit on my car, eh, Tommy?
Guess not.
<laughs> You're damn right. Now listen, you know who owns the fastest boat on the East Coast?
He.
Not offhand, no.
Me! And I want it to stay that way.
Ne alaka kanka?
Every smuggler from here to Caracas has one dream, a faster boat. Rumor has it the boatyard had just completed such a vessel for some Costa Rican dickhead. And Tommy, I want that boat. Ah, I thought I got you!
Ben senin ben şeyini sikeyim. Ya bu kadar boş bir adam da olamaz.
Where'd you come from? Pigeon!
Ama oğlum cidden bir tekne için adam mı şey yapacağız ya?
Ah!
Bir tekne için adam indireceğiz. Bir de 2000 3000 verdik ama mercimek. Ver bak bunun kadar malı az görünür ha, ben size söyleyeyim. Ya hocam havuz kalsın. Bak Tommy çok çok kösülüyor, bu ne ya? 2 2 koştuk ama direkt kösüldü. Mercimek. Bakayım tekne yok mu la burada? Ben böyle ananı sikeyim Çetin, benim şey kesinlikle benim sesim güzelliği kesinlikle. Neyim ben böyle ya, harbi fena. Yok mu? Yani oğlum o kadar şey kıyı yapmış buraya, şey yapmış, tekne yok. Tekneyle gitmeyeceğim la oraya. Arabayla mı gideceğim ki? Allah Allah. Lan dur harita. Güzel. Nerede bu görev? Ne arabayla da gidiyormuş mercimek. Ama çok saçma değil mi oğlum? Adamlar kıyı yapmış öyle kadar oraya. Diyeceğim de bu ucubenin yaptığı şeyden ne bekliyorsun ki? Hayır lan Tommy koş lan ama. Çok çabuk kesiliyor bu Tommy de ya. Harbi mercimek. İki adım koşuyor direkt yoruluyor, bu ne? Ah lan Saycay. Saycay da öyle miydi?
Vay enayi, şu enayinin arabayı alayım da bari. Bir aklı başına gelsin. Hadi bakalım enayi arabası devam. Başlayalım. Yani diğer taraftanmış. Ben aracı kavrulur. Kavrulmuşlar. Kendimi ben bilmem gel. Yandım ah yandım ah. Yok mu? Oldu. Ya çok güzel yere kaplamalar yüklenmiş. Klasik GTA. Tak. Yat aşağı. Motoru yok mu ya bir çarpak? Motoru çarpmadan tam araba sürmüş gibi hissedemiyorum kendimi olarak. Bir de ota bir çarpmak lazım yani. Davut'u bir götten. Misali. Lan ne oluyor? <laughs> Usta oldum. Ateş günü ben yanıma yok mu? Ne oldu? Ne kadar la burası? Alayım ben direkt. Bakayım. He. Şu an alamıyormuş. Lavukları indirmem lazım herhalde. Anladığım kadarıyla bakayım sıkarsa. Ha sıkar. Hayatın hatası. Lan. Ben hayatımın hatasını yapmışım. E ne bileyim oğlum, ben sıkmasını bekledim ah lan. Şimdi daha sınavından başlayacak. İnsan doğumundan böyle anlamam. Harbi insan doğumundan başlattım mercimek. Neyse bakalım şu enayinin arabasını bir daha alayım gideyim. Bas lan bas bas. Lan ama bak yine mal, yine mal gibi <laughs> yanlış yerden gidiyorum. Harbi bak benim kadar mal alıyorsunuz canım. Daha yeni uyandım yani normal. Beynim daha iyi şey olmuyor, çalışmıyor. Ya dün aslında ben yayın açacaktım abi ne güzel. Daha sonra yayın açacaktım. Ama kamera döndüm mercimek bakayım doluyor. Ha, bak şu an bir sıkıntı yok ama yayın açacağım an doluyor. Kafayı yiyeceğim. Yani şimdi şu logları bir ne alalım? Tarrak. Öl lan. Uzi varken bu ne amına. Aa, bu arada şey ne mermi değiştirmek yerine bak şimdi mermiyi değiştirmekle uğraşmak yerine direkt silah değiştir şey yap. Onda 10 taktik bu arada. Bundan iyi taktik bulamazsınız bu arada. Bu taktiği verdiğim anı unutmam. Tamam güzel. Yani bu da benim salaklığım işte. Ben de böyle bir gerizekalıyım. Daha var mı? Ya ne forsuzlu.
Bekle indirme düğmesini lan. Yavşak pusmuş oraya amına koyayım. Evet var, kurabiye var, neye bakıyorsun? İçeridedir diye düşünüyorum. Düğme. Yani dışarıda olduğunu düşünüyorum da dışarıda yoktur yani, koymamışlar dışarı kesin. Ha bak içeride eleman vardır, onlarla falan çalışacağız. Ne yapıyorsun lan? Oğlum millet kafayı yemiş. Şey bıçak şey silah bıçakla koşuyorlar. Ya efor tuttu. Bu ne lan, bitmiyor lan. Yat oğlum sen de yat oğlum. Güzel. Yatın lan kardeş.
You can't run, officer.
Güzel. Ne var mı oğlum, uzun mermi kalmadı. Mercimek. Ateş mi? Ya silah mermisi yenilendi lan. Onda 10. Lan bin suya inme. Lan binsene. Eforsuz. Yoldan sol. Gram da zorlanmadım. Bak bak yeni kes yeni kes. Oy. Allah. 4000 için gidip o kadar şey mi uğraştım ben senin ben götten. Oğlum bu lavuğun mekanda niye polis var lan?
You already have some stuff on the side.
Yavşak satıcı bize polisi mi istiyor lan bu? Ne lan ne?
It's me, Colonel Cortez. Look, senor, I believe you are a man who can get things done. So please help me. You can find me at the boat, huh?
Tamam bakarız hocam. Duruma göre bakarız lan. Neyse karşı bölümü de yapayım diyeceğim de yok. Kaptan yok. Direkt bunu geçip kaptan. Neyse bu lavun görevi yapalım. Bu görevden sonra salayım artık, yeterli. Adam oğlu çok bile.
Eject! Plastic crap! You doing this to me? Who do you think you are, you piece of plastic shit? Oh!
Yola bu mal.
Oh.
Yeni neyin boşunu yapıyor.
Screw you!
Kokain zarları.
It is my favorite El Burro movie. It died. What else can I do?
It's probably not plugged in.
What?
Geri zekalı.
Dang. No matter. I can buy 100 more.
Oğlum bu adam nasıl bu kadar para kazanmış lan?
Now, Tommy,
Bu akıl zekayla. 3 ay.
each month, a freelancer sails into Vice City and moors his yacht. He sells his cargo to the first boat. I want you to take the speedboat and beat all the other shitheads to it.
Uslar bir sıksaydı da böyle yanlışlıkla ne güzel.
Then you bring the cargo here. Okay?
Benim ben anasını kimse bak. Tam ucube. Bu adam var bu salak Türk'le nasıl bu kadar para kazanmış lan? Vay.
Let me guess. You thought I could use a guardian angel.
I'm just saying you need to let me in there, my man.
Lan sektir git.
Now, you can feed me all this lonely tough guy crap. But I know one day I'm gonna save your ass, and you're probably gonna want to kiss me.
Hadi sen de bir boş kes.
We got some competition.
Ee,
So, Tommy, we know it was Diaz busted our deal, so why in the hell are we running errands for him?
The more we learn now, the less we have to learn when we take this town over.
vay.
I like your style, man. Real fresh.
Nerede la tekne? Aslında onu da tahmin ettiğim üzere. Güzel. Şu körpü altından sağa döneyim de oradan gideyim bari. Aynen aynen. Oradan daha kısa olur şuradan. Lan geçti artık, artık çok geç. Ateş. Ne gel lan, dön lan. Tekneye dönmüyorum. Eforsuz. Gram da zorlanmadım bu arada.
Watch yourself. They're coming from all over.
Oğlum vurulmuyor lan.
Got it. Head for Diaz as fast as you can.
Evet tamam vurdu. Lavuk yerde.
Eat it! Eat it! Sleep with the fish!
Yine korunuyorum herhalde kırmızı bültenle. Yine kırmızı bültenle orada. <laughs> İşlenen tüm suçlar benim üstüme kaldı. Yani şey baba bu şey <laughs> babaannemin yani anneannemin yani neydi lan bir şey suçundan yedi, şey bir şeyden haksız yere girdi dedi dayısın.
There are gunmen on that jetty.
Ya dayım o. Yat oğlum aşağı sen de yat. Patlamıyor la bu. Patlamayan helikopter yapmışlar buna. Patlasana. Oğlum patlamıyor lan, kaç mermi atma. Sonunda. Zahmet oluyor kral. <laughs> Ben patlardım senin yerine, ne gerek vardı.
More trouble up ahead.
You want some of this?
Senin süreceğin tekniği sikeyim, bir sabit dur lan. Oğlum bu nasıl tekne sürmek? Bir yerinde dur lan. Heh. Güzel. Bilmiyor lan. Ha, öyle. Lavuk yağlı. Yine eforsuz bir şeydi. Gramda zorlanmadım. Cidden bunun için mi gitti ya yaptım?
Good shooting, my friend.
<laughs>
You're a real proper grade A lunatic.
Lan sektir git.
Well, thank you.
See you around, Tommy.
Bir aşama beğen geç.
Okay, Mr. Lap Dance Lance.
İyi aşama beğen geç hadi iki lan.
10.000 aldık vay. Cidden bu görev için 10.000 mi alıyor? Mercimek. Ya şu full şu low yani normalde şimdi sağlayacağım da full şu gerizekalı görevleri olmasın diye hadi neyseniz. İlla şey yapayım atayım geleyim. Ama mercimek burada köprü şey vardı.
Don't bump beautiful.
Senin çıkılmıyor lan. Ha, tamam çıkılmıyormuş. Lan ne yaptığınız hoşte. Ne ama niye domalıyorsun karaya doğru?
Yeah, I heard this morning.
<laughs> Ben Tommy ne yapıyorsun?
Fine.
Karaya doğru niye <laughs> domalıyorsun amına koyayım? Bir kaplığa gideyim o zaman bir kaplığa. Ya da hangisi yakınsa ona gideyim. Şu A daha yakın gibi de neyse bu kaptan nerede? Ha dur da kaptana gideyim hem de oradan daha yakın ya kaydetim yerine. Hayır hayır uğraşmam öyle güzel. Ne şey kaydetme falan bu kadar şey yaptım. Kaplığa gideyim o zaman. Ama koydum bir anlıyoruz lan. Ne kesin. Makine kopartamadık kayışları bir yavşak yine. Engelledi. Ama mercimek. Motor yok mu bir özellik? Yattı aşağı. Amp doğdu. Doğdu din herdi. Ne sevdin şu GTA'larda sevdim yangın musluğuna yapmak. Onda on. Oy. Ay benim geç kesin. Yine ne var lan yine ne var?
Yo, Tommy, it's Lance.
Yeah?
Ne?
Oh, nice to hear from you, Lance. Come on, man. Be cool, be cool.
I'm in the middle of something. What do you want?
Nothing. Just to say, look, Tommy, we can do this thing. You and me, no problem. You know what I mean.
We're going to have to do it, because otherwise we're going to be dead, Lance.
Ya ne diyorsun lan amına yeter lan.
We're in too far now.
Kapatamıyoruz bunu yüzünden.
But thanks for the call. Speak to you later.
Vay.
Diaz was pleased and would like to meet you again.
Is that a good thing?
Of course, although I'm starting to think that Diaz was responsible for our unfortunate loss.
He.
What makes you say that?
One does not wave accusations at a man like Diaz. I'm merely thinking out loud. No matter. I have a proposal that you could profit from.
I don't have time to run more errands, Cortez.
I would have thought a man with such dangerous dates would be hungry for opportunities.
Aynen öyle.
Please, Tommy, at least hear me out.
Go on.
I have a buyer for a piece of military hardware that is being taken through town. Pick it up for me, and once you get it, I want you to call me immediately.
Ay bu tank görevi ya. Amına koyayım nefret ediyorum şu görevden.
Then
Bu tank görevi değildir iş yani. Oy oy onu kesin. Lan yavrum kaptı kayışlar. Özkamaşlar bizim tofaşlar. Bunun niye işareti yok lan bunda? Olmuyor da olmuyor da bir işaret. E, niye görünmüyor? Hala görünmüyor işaret. Mercimek. Kim nasıl gidiyor? Şuradan sol sağ tamam. Köprüden sonra oraya. Gel.
Oy. Bizim yanlar ne böyle? Manyan ve acı koptu işte. Göz kamaştırıyor bizim tofaşlar. Bak bak bir daha kes, bir daha kes. O siktir, o siktir, oy. Ya ben bu görevi hiçbir zaman bitiremedim bu arada ya. Nefret ediyorum şu görevden. Ben hatta aynen ben en son bu göreve kadar gelmiştim GTA'da. En son. Bu görevi yapamayıp salmıştım artık. Çok fazla denemiştim ve salmıştım. Şimdi bir dakika hocam, bir şey deneyeceğim. Ha, keşke demeseydim. Keşke de demeseydim. Yani direkt şey, tankı şey yapmaya çalışacaksın. Direkt mal gibi vurdum ya ondan. Dur bakalım, bir arabayı yanlarına geçip tarayasam. Ne temizlesem bence mantıklı geldi şu an. Onda bir daha bir daha bir deneyeceğim. Evet. Oğlum direkt git lan lastiklere. Anasını kim araba direkt yandı. Hayır hayır, kaç kaç kaç. Patlama patlama. Kaç. Anasını kim of. İyi ki oyun kendinden zırh vermiş orada. Ben almadım zırhı. Oğlum alsana şu silahı. Gerizekalı. Şunu al şunu. Oğlum senin ben kafanı sikeyim. Oğlum kuru geri alsana gerizekalı. Kafayı yiyeceğim harbi, kafayı yiyeceğim şimdi. Lan nereden sıkıyor bunlar? Lan buradaymış. Ama nefret ediyorum bu görevden abi, nefret ediyorum şu görevden. Abi bak düzgün para vermezse bunun karşılığında net mekanını basarım diye. Akılları zararım, arabanı tararım ona göre. Her şey. Abi bak görev şu an hani helikopter görevinden falan daha zor bu arada. O yat aşağı ampiyotu. Güzel zor yerde. Oğlum kuru geri niye çekemem ben? Helikopter görevi bunun önünde hiçbir şey. Yat aşağı ampiyotu. Bir daha yat. Davut Insta Reels çekerken öldü. O 7 Davut. Kim mermi kere tak. Kafayı yiyeceğim şimdi. Oğlum arabayla yanlarından geçtiğim gibi bir şey oluyor hani. Patlıyor direkt araba gidiyor. Ha, remake hadi bakayım iş yapacağız bu sefer. Aslanız yaparız agar. Başı yarram yaparız. Bakalım dur arkandan geçip bir ezme deneyeyim şu lavukları be. Ya dur yandan bir tarayayım, ondan sonra arkandan ezmeye çalışayım. Araba eğer patlamazsa o süreçte tabii. %90 patlayacak dedi bunları sıktım yere ya. Nerede o lavuklar ha? Oğlum ne sıkılmıyor lan bu? O siktir. Bir dakika bir şey geldi aklıma ha. Ben dursam. Tamam mı? Oğlum silah alsana. Yani şey buraya şey yapsam. Diyeceğim de arabaları var. <laughs> Ölün lan, ölmüyorlar da bir de. Kaç ne zırh takmış da bunlar böyle.
Bakayım direkt tanka koşayım. Direkt tanka koşayım. Şu yukarıdaki lavuğu indirmem lazım. Oğlum koşarken şeyin nişan almıyor mu bu? Yarrağın yok. Güzel. Aç da kapıyı, aç kapıyı, ne olur aç, lütfen aç. Aç sikim kilidini. Oğlum nasıl açılacak? Açılmadı ki kilidi. 3 can, 3 can. Lan oğlum. Mermi kalmadı. Ucuz elle mermi kalmadı. Geçmiş olsun. Aynen benim. Oğlum çıksana lan dışarı. Oğlum çıksana. Lan hayır. He, yarrağı yedik agalar. Hadi geçmiş olsun. Oğlum nasıl gireceğiz lan bunun içine? Lütfen gir. Ne olur gir içine. Ne olur gir. Lütfen gir. Git de buradan polis. Ama bunu girmiyor. Kafayı yiyeceğim. Ha dur lan şu. Ha, şuradan şunları vurmam lazım. Doğru doğru. Tamam. Hadi lütfen gir. Ne olur gir. Allah Allah. 3 canla görev yaptım. O siktir 3 canlı. 3 can 3 can. Çok seri gitmem lazım. Hadi. Yat lan aşağı yavşak. 3 canlı tank çaldım oynat. Patlatma neyse ne oluyor orada bilmiyorum ama yapmayınca falan bir şey olmuyor herhalde. Şu an arkaya şey gidince hızlandırıyorum böyle arkaya doğru bakış yapınca hızlandırıyor ama sen beni bu canlı taklidi şey dışarı mı çıkartıyorsun? Ne olur yapma. Oh iyi var iyi. Polisler gitti. Var ya kalpten gidiyordum ha. Ben siz şey yapıp yani oyunu kaydedeyim siktirip gideyim abi en temiz. Ya şu an ayağıma kıymak batsa şey olur biliyorum hani o yüzden. Ayağıma taş değse hatta şey ölürüm ama <laughs> 3 can ne? Var ya bak yani şey can hani şey buldu hani. Canım 3'e düştü oradan o fark ettim bir kesinlik onu. Ondan sonra bir baktım atla aşağı. Ondan sonra bir baktım ama bir şey içime sıçmaya başladım artık yani içime içime sıçtım bu arada. Şakasız. Ya kırmızı bültenle aranıyorum şu an evet aynen. Şu an var ya bak hani bir tane doğatçı falan görürsem ağlarım bu arada. Ya şimdi doğru olmaz misali bir şey yerim de. Şimdi bir tane gelir bir mermi falan da hiç uğraşamam. Ne yapıyor lan o arabanın önüne atlıyor. Beni ez beni ez beni diye bağırdı bildiğin kadar. Ya ulan garı ben senin o bildiğin adamla her şeyi adamlar anlıyorum. Arabadan atlayacaktım bu arada biliyor musun? Son anda beynim şey yaptı.
Right,
Arabadan atlayacaktım bir de bu canlı.
I have a little result for you, but I need to speak to you in person. I'm enjoying a little R&R at the Club Malibu.
He.
I reckon you're going to owe me a favour or two after this, sunshine.
Yani.
I'll see you later.
Ne iyilik borcum olacak lan? Ne oluyor o zaman bu yine? Ben şu an kaydedeyim siktir olup gideyim sonra bakarız. Oh şu an var ya nasıl <laughs> anlatamam bak şimdi kaydolmuş. Neyse arkadaşlar. Sonunda yaptık görevi. Evet bak şakası söyleyeceğim size helikopter görevinden daha zor bu. Öyle de. Neyse kadar görüşürüz bay bay. Kendinize iyi bakın.